Mesudiye'nin tarih kokan atmosferinden hızlıca oksijen dolu yaylalarına doğru yola koyuluyoruz. Dünya ne kadar güzel, doğa ne kadar güzel, yaşamak ne kadar güzel. Doğanın kıymetini bilene diyelim efendim. İnsanın ömrüne ömür katacak bir yerdeyiz. Mesudiye ilçesi Keyfalan Yaylası'ndayız. İlçe merkezine yaklaşık yirmi kilometre mesafede bulunuyor bu güzel cennet mekan Keyfalan Yaylası. Çam ormanları, daha doğrusu çam ağaçları ormanları arasında yemyeşil dümdüz çimenlerin, çayırların bulunduğu saklı bir cennet gibi bizi karşıladı. Biz de doğanın kucağına kendimizi bıraktık. Buranın doğası da bir başka, suyu da bir başka, insanı da bir başka ama manzara zaten gerçekten içine sizi çekip alıyor. Şöyle Olcay abim her tarafı sizler için görüntülesin, sağa dönsün, sola dönsün. İnanın ki hiç özel bir ayar yapmasına bile gerek yok. Her yer doğal manzara. Belediyenin de burada konaklama tesisi var. Biraz sonra sizler için Doğa Oteli tanıtacağız. Çünkü bu güzelliği gezmeye geldiğinizde birkaç gün geçirebilirsiniz bu yaylada. O kadar doğal, o kadar güzel ki Karadeniz'de e, bol oksijeni ciğerinize soluyabileceğiniz yaylalardan biri Keyfalan Yaylası da. Birçok yaylaya göre el değmemiş bakir bir coğrafyaya sahip gibi e, görünüyor ki öyle de, ama inanın e, biraz merkezde her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz e, çeşitli dükkanlar bulunuyor. Yani biraz kafanızı dinleyin, biraz doğayla baş başa vakit geçirin. Birkaç gün bu Keyfalan Yaylası'na gelip keyfinize de ömrünüze de ömür katın, keyif katın. Keyfalan Yaylası Ordu'ya yüz otuz dört kilometre, Mesudiye ilçesine ise yirmi kilometre mesafede. Temiz havası, sağlıklı suları, doğal hayvansal ürünleri bir yana, doğayla baş başa vakit geçirebileceğiniz çok özel bir yer burası. Yürüyüş yapmak, piknik yapmak, dinlenmek adına gereken tüm olanakları sınırsızca sunan bu yayla, insan sağlığına da eminiz ki çok iyi gelecek.
Buraya geldiğiniz anda Keyfalan'ı ziyaret etmeden gidemezsiniz. Çünkü Keyfalan, emin olun, e, Türkiye'de e, gezip görülebilecek en ön, e, en önemli destinasyonlardan bir tanesi. Gittiğinizde bir şaşırıyorsunuz o çam havasına, o manzaraya, o temiz havaya. E, biz de oraya çok değişik e, astantaneler kattık. İşte nedir, e, butik otelimizden tutun, e, orada harika cam teras restorantımız, e, orada e, baktığımız zaman etin her türlüsü, özellikle kuzu etinin her türlüsü, kekik otudan besleyen kuzu etinin her türlüsünü e, orada e, tadabilirler, e, orada yiyebilirler. E, dediğimiz gibi e, deniz kenarında gittiğinizde belki on beş gün tatil yapıyor, yapmaya gidiyorsunuz ama sadece Keyfalan yaylamızda bir hafta sonu üç gün geldiğinizde bir yılınıza on beş güne deniz kenarında yapmış olduğunuz tatile bedel olmuş oluyor. O yüzden de Keyfalan'ımızın yine pidesi muhteşem şekilde, Mesudiye pidesi, e, etleri, lezzetleri, işte zironu baktığımız zaman e, tereyağlı makarnası, e, yani birçok çeşit e, orada rahatlıkla bulabilirler. Hem o temiz hava hem de o lezzetleri tadabilirler e, baktığımız zaman.
bin dokuz yüz doksan beş yılında Bakanlar Kurulu tarafından turizm merkezi olarak ilan edilen bu yayla her yıl daha çok tercih ediliyor. Mesudiye Belediyesi tarafından yayla merkezine yapılan otel ve çeşitli donatı alanları da burayı daha cazip bir hale getiriyor.
No holding back, it's time. Wrong in my right mind. Surely I'm
Keyfalan Yaylası'nda konaklayabileceğiniz işte otelde burası en güzel odalardan birini sizler için görüntülüyoruz. Yatak odası var. Çift kişilik yataklar, tek kişilik yataklar, yatak odasında dolabınız, e, her türlü konfor mevcut. Gerçekten doğayla uyumlu da bir mimariye sahip. Yine salonu var. Salonda çok şık bir oturma grubu ve şömine var. Yaz kış şömine başında çayınızı kahvenizi yudumlayabilirsiniz ve yine istiyorsanız televizyonda izleyebilirsiniz bu bungalov tarzı evlerde. Ee, biz suite odayı şu an geziyoruz. Bu suite odada bir de jacuzzi var. Ee, hepsinde banyolar modern şekilde dizayn edilmiş ama jacuzzi'li odalarda kalmanızda ekstra keyif istiyorsanız sizler için farklı bir imkan ve avantaj sunuyor diyoruz. Oldukça da geniş tutulmuş banyo keyfi e, yapmak isteyenler için banyo ve tuvalette diyelim efendim, her türlü konfora ve imkana sahip, sizler de görüyorsunuz Keyfalan Yaylası'ndaki bu evler. Yani ailece, arkadaşlarınızla, Gelip birkaç gün kalabilirsiniz. Doğayla baş başa vakit geçirirken e, hiçbir konfordan da taviz vermeden, geri kalmadan, yani konforunuz da yanınızda olarak doğada olmanıza rağmen konaklayabilirsiniz bu evlerde.
No, we've been here before. I'm unsure.
Ailece geldiyseniz çocuklarınız için de gerçekten keyifli vakit geçirebilecekleri park var. Sizler doğanın keyfini çıkarırken çocuklarınız da doğayla uyumlu bir şekilde hem park eğlencesini yaşayabilir hem de doğada farklı oyunlar, farklı şeyler keşfedebilir. Çam ağaçlarının kokusu bile çok değişik, çok güzel. Keyfalan Yaylası mutlaka bence ömrünüzde gelip görmeniz gereken nadir güzelliklerden bir tanesi diyebiliriz. Doğa çok cömert davranmış Mesudiye Keyfalan Yaylası'na da ki iddia ediyoruz. Dünya çok güzel, ülkemiz çok güzel ama Karadeniz'de bir başka güzel ya. Ee, doğa tüm nimetlerini cömertçe sunmuş bu coğrafyaya diyebiliriz. E, biz demiyoruz, manzara zaten konuşuyor. Hani e, bir abimiz varmıştı, vardı ya, konuşmaya gerek yok. İşte görüyorsunuz. E, hadi o artık eskimiş espriyi ben de yapayım. Konuşmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Olcay abim gösteriyor. Hep öyle yemekli olmuyor. Bazen de mutfağa geçmek lazım. İşi mutfağından itibaren sizlere gösteriyoruz Keyfalan Yaylası'nda. E, maharetli bir ustamız var. Onun etleriyle daha da lezzetleniyor bu coğrafyada yetişen kuzuların nimetleri diyelim. Efendim merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Ramazan Arslan.
Evet, Ramazan Bey, kaç yıldır böyle ateş başında bu lezzetleri misafirlerinize sunuyorsunuz?
Yaklaşık iki yıldır.
Hı hı. İki yıldır. Ee, ateşin başında biz dedik ki bölgenin en doğal lezzetleri burada dedik. Doğru mu dedik?
Doğrudur. Kendi kuzumuz, doğal yerli, Keyfalan Yaylası'nın burada yetişen. Sığırlarımız yine öyle.
Evet, burada yetişen hayvanlardan.
Hayvanlarımız. Evet. Onlar kendimizin, evet, belediyenin kendi yetiştirmiş olduğu danalar. Kuzu, evet.
Zaten biz size eşsiz coğrafyayı gösterdik. Ee, bu coğrafyada, bu coğrafyanın doğal e, otlarıyla, sularıyla beslenen kuzular, büyükbaş hayvanlar işte e, buralarda da farklı damak lezzeti olarak sizlere sunuluyor diyelim. Peki bunları pişirmenin püf noktası nedir? Hani evet, et çok lezzetli, yeterli midir?
Püf noktası ate, ateş, ateşin güzelliği yani. Ateş ne kadar güzel olursa mesela meşe
Hı hı. Peki kimisi pişmiş e, iyidir diyor, kimisi kestiğinizde biraz içi e, et görünecek diyor.
kanlı olsun diyen var. O kişinin kendi zevkine bağlı.
Kanlı.
İster adam pişkin de sevebilir.
Siz her zevke uygunluğu çıkarabiliyor musunuz?
Tabii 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 tabii. Adam nasıl istiyorsa, gelen müşteri nasıl arzuluyorsa ona göre az pişirilmiş, tam pişirilmiş onu ayarlayabiliyoruz.
Evet, az önce ocak başındaydık. Şimdi ise e, hazırlanan bu lezzetleri tadacağız. Yanımızdaysa işletme müdürü Akın Sarıgül var. Tesis hakkında detaylı bilgileri sizler için kendisine soracağız. Efendim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Valla Keyfalan Yaylası'nı anlatmaya, tanıtmaya çalışıyoruz. Burada da çok modern bir tesis var. E, belediyenin tesisi, doğru mudur?
Evet, Büyükşehir Belediyesi ile beraber ortaklaşa yaptığımız tesisimiz. Mesudiye Belediyesi'ne ait işletiyoruz.
Evet. İşletme gerçekten çok güzel. Odalar çok konforlu. Doğa zaten oldukça cömert davranmış Keyfalan Yaylası'na. Ee, ustamız dedi ki bu bölgede yetişen hayvanların etleriyle lezzetlenmiş menüleri hazırlıyoruz dedi. Ee, biraz tesis hakkında detaylı bilgileri size sormak istiyoruz. Menüde neler var? Yani Keyfalan Yaylası'na gelenler burada hangi lezzetleri tadabilirler?
Burada zaten evet kendi e, burada yetişen kuzuların etlerini kullanıyoruz genelde. Sığır etleri de kendi bölgenin etleridir. E, kekik etleri zaten kekik yayılmış hayvanların etleri çok güzel, lezzetli. Gelen insanlar da çok memnun kalıyorlar. Zaten e, çok da yoğun geçirdik yazı. Şu an e, yaz sonu olmasıyla yine de yoğunluğu devam ediyor.
Devam.
Evet, yoğunluk devam ediyor yani bayağı talep var.
Biraz tesisle ilgili bilgi soracak olursak kaç oda var, kaç kişi gelip konaklayabiliyor, odalar kaç kişilik, ne gibi imkanlar var? Biz bir odayı tanıttık ama.
Evet, on bir tane odamız var. E, iki tanesi suite oda. Bir tanesi, e, bunlar da ikişer kişi kalabiliyorlar. Yani yaklaşık yirmi iki kişi bu, e, otelimizde ağırlayabiliyoruz. Sabah kahvaltısı veriyoruz, serpme kahvaltı. O da genelde yöresel ürünlerimiz var. Kendi belediyemizin üretmiş olduğu işte çökeliktir, peynirdir veya reçellerimiz var. Hepsini belediye olarak ürettiğimiz ürünleri müşterilerimize sunuyoruz. E, genel olarak burada e, hazır ürün kullanmıyoruz. Hepsi doğal ürünlerimizi kullanıyoruz. İnsanlara sağlıklı bir lezzet tattırmaya çalışıyoruz. Başkanımızın da katkılarıyla biz de elimizden geleni burada yapmaya çalışıyoruz. Gelen müşterilerimize çok memnun kalıyorlar. Ee, bu şekilde de yoğunluğu yazı da geçiriyoruz. Kış da aynı şekilde yoğun bir şekilde devam ediyor bizde.
Evet, ben de onu soracaktım. Yaz evet, e, yani tatilde olması sebebiyle herkesin aklına gezmek, seyahat etmek geliyor ama kışın da e, burası farklı güzellikleri barındırıyor mu? Kışında misafirleri oluyor mu? Ya da kışın gelenler Keyfalan Yaylası'nda neler yapabilirler?
Ee, geçen sene de kışında çok yoğunluk yaşadık. Bu ikinci kışımızı inşallah değerlendireceğiz. Çok yoğunluk, özellikle hafta sonları. Zaten bir buçuk iki metreye yakın kar yağıyor burada. E, doğa yürüyüşleri yapıyorlar, kızaklarla e, kayıyorlar burada, pistler yapıyoruz. İnsanlar e, keyifli zamanlar geçiriyorlar buralarda. Yine aynı şekilde biz bekliyoruz yine insanları buraya, otelimize, tesisimize. İyi zaman geçireceklerine biz burada inanıyoruz. Biz de elimizden gelen hizmetin en iyisini yapmaya çalışıyoruz bu şekilde.
Evet. Peki e, tabii ki e, internet sitesinden girdiklerinde bilmeyenler belki görebiliyor iletişimi. Önceden rezervasyon yaptırmak şart mı? E, geldiklerinde yoksa oda olur mu? Boşlukta oluyor mu?
E, tabii ki rezervasyon yaptırmaları gerekiyor. Çünkü yoğunluk e, belli olmuyor. Yani genelde hafta sonları çok çok yoğun oluyoruz. Onun için e, Instagram'dan bizi takip edebilirler. Keyfalan Doğa Otel sitemiz var. Oradan da e, numaralarımız var, iletişim numaralarımız. Oradan bize ulaşıp rezervasyonlarını yaptırabilirler. Çünkü e, yoğunluk dediğim gibi bayağı bir fazla oluyor. Dışarıda kalmamaları için, iyi bir zaman geçirmeleri için arayıp bizi rezervasyonlarını yaparlarsa burada güzel zaman geçireceklerine biz inanıyoruz. Elimizden geleni de yapıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz o zaman. Daha fazla soğutmadan da bu lezzetleri sizin için tadalım efendim.